Sevgili dostlar, herkese günaydın, herkese hayırlı günler diliyorum. Rabbim inşallah günlerin feyzinden, bereketinden hepimizi istifade eylesin. Hayatımızı en güzel şekilde düzene koymayı, düzenli bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Her güne, her sohbete, her mühim şeye biz dua ile başlarız. Tertemiz niyetlerle başlarız. Eskiler ne der? Niyet hayır, akıbet hayır. Niyetimiz hayır olsun ki akıbetimiz güzel olsun inşallah. İnsanoğlu dünyada birçok şeyi istiyor fakat istediği şeyin bedelini ödemek istemiyor. Mesela başarı için gece az uyumak, sabah erken kalkmak, geceler boyu çalışmak, peş peşe günler üst üste haddinden fazla emek vermek, işte diploma sahibi olmak ister fakat bunun için okula gitmek istemez. Varlıklı insan olmak ister fakat çalışmak istemez. Üst makamlarda olmak ister fakat mücadeleyi sevmez. Böyle bir hayat yok ki. Peygamberlere bile Allah Teala peygamberlik makamını verdiği halde hepsini imtihana tabi tutmuş. Ne derler? Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başarısızlığın bedelini hayat boyu öderler. Başarı dediğiniz şey bir şeyi de bir alanda bir şeyi kazanmak değildir. Zaten bir alanda mahir olduğunuzda birçok alanda artık başarı sizin peşinizden gelir. Eğitimli, görgülü, kültürlü, nezaket dolu insanlı herkes iş yapmak ister. Çünkü usul, adab bilen insan her yerde insana kazandırır. Ama usulsüz, patavatsız, dengesiz, hadsiz insanla onun sonsuz bütçesi de olsa insan rezil olmaya mahkumdur. Onun için bilgiyle, cesaretle, metanetle, sevgiyle, bereketle iş yapanın hali çok başka olur. Biz de böyle insanlarla olmayı tercih ettik hayat boyu. Filanca adam çok zengin, filanca insan çok zengin. Olabilir. Maharet zengin olmak değil ki onu taşımak. Hafız olmak değil ki hafızlığı taşımak. Bir makama gelmek değil ki o makamda edebiyle, ahlakıyla, duruşuyla, layıkıyla onu taşımak. Neyse bu.
Eskiler derdi, evlenmek maharet değil, evli kalabilmek maharet. Hafız olmak değil, hafız ölmek maharet. Zengin olmak değil, zenginliği devam ettirebilmek maharet. Devam, devam. Sübut ve istimrar. Hem var olacak hem de devamlılığı olacak. İşte böyle bir vasıf veya bu tarz vasıflar varsa biz o zaman farkımızı biliriz. Bunun böyle olduğunu bilmek de bunu yapmak aynı şey değil. Herkes biliyor. Yani yangın çıkınca ortalığın kötü olacağını herkes biliyor ama yangında önlem alma hususunda çok gevşek davranıyoruz hepimiz. Gelecekte başımıza potansiyel gelebilecek şeylerin korkusuyla yaşamak yerine ümidiyle yaşamayı, bunun için bilginin ne kadar önemli olduğunu bilip yine de bilginin peşinden koşmamak çok büyük bir kayıp. Yaşam enerjisi üreten bir yapıya sahibiz. Fakat aynı şekilde aynı yapıyı, enerjiyi tüketen vasfı da biz var edebiliyoruz. Neden? Ya yaşam enerjisi üreten bir vasıf varken neden onun tüketen hali çalıştırmayı tercih ediyoruz ki? Tüketmek çok kolay. Yani tüketmek de bir hareket, eylem. Üretmek de bir hareket, bir eylem. Bir tanesi var ediyor, bir tanesi yok ediyor. Yani bedelini ödemek demek var olan şeyin devamı için gerekli harcamayı yapmak demek. Dolayısıyla var olan şeyin gerekenini yapmak için mesai ayırmak, saat ayırmak, gayret etmek, çalışmak bir bedel ödemektir. Bu bedeli vaktinde ödediğinizde ilkokulu zamanında okursanız güzel, ortaokulu zamanında okursanız güzel, liseyi zamanında okursanız güzel. Üretirken tüketmek, tüketirken üretmek ve bu değerlerin farkında olarak hayatı kucaklamak maharet, kazanç bu. Fakat biz işte trafik işaret ve levhalarını takip etmediğimiz şu anda tek şeritli yoldan karşıdan gelenler var. Giriş çıkışı, trafiği çok düzgün bir şekilde koordine edersek hayatımızda, yani alma verme trafiğini, dersi alıp dersi verme trafiğini, borcu alıp tekrar iade etmek, eğitim aldığımızda eğitimin bedelini ödememiz gerektiğini bilmek. Hiçbir şey bedava değildir. İnsanların vaktini alırsınız. Bilgisini alırsınız ama vakti çok kıymetlidir. Bilgiyi almak kolay ama vaktini almak çok pahalı bir şey. Onun için ilim En yüksek rütbedir. İlim bedava değildir, bedelsiz değildir. Hakkını vererek okumak, insanlara bedelini ödeyerek hizmet almak yakışan harekettir. İnşallah saatlerin hakkını verebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Başkalarına yol vererek, ön açarak geride kalmayız. Buyur ettiğimiz zaman bizim kıymetimiz daha çok anlaşılır, kısmetimiz daha çok açılır, talebimiz, matlub olan halimiz daha çok artar. Allah böyle yol açan, ön açan, insanların geleceği için bir şeyler yapan kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, hayatın bedeli ölüm olmamalı. Hayatın bedeli çalışmak olmalı ve doğru eylemlerle gelecek planlamasının yapılması. Hırsızların içerisinde yaşasanız da siz iyi bir insansınız. Sizi hırsız olarak görürler ama iyi olduğunuz mutlaka bir gün tescillenir. Yaya geçidinin önünde durmanız gerektiğini siz göreceksiniz. Vatandaş geçiyor mu geçmiyor mu? Bir yavaşlayacaksınız şöyle. Bakacaksınız, durun. Hiç kimse geçmiyorsa yavaşça devam edebilirsiniz. Ama ben durursam kalkamam diyorsanız trafiğe çıkmayacaksınız. Hayır severseniz hayır seveceksiniz. İş adamıysanız, iş insanıysanız. Öğretmenseniz çocuğu ya da öğrenciyi seveceksiniz. Sevmiyorsanız bu işe kalkışmayacaksınız. Kalkışmayacaksınız. İnanan insanların yaşadığı yerde yaşıyorsanız inananlara hassasiyet göstereceksiniz. Onların hassasiyetlerine dikkat edeceksiniz, edeceğiz. Sevgili dostlar, işte hayatta bedel ödemek demek sadece sağlıkla uğraşmak, cezalarla uğraşmak, faturalar ödemek demek değildir. Birbirimize olan duygularımıza, birbirimize olan değerlerimize dikkat etmemiz de bir bedeldir. Biz bedel deyince hep ceza olarak ve bir nakit çıkış olarak görüyoruz. Halbuki her türlü ödeme şekli vardır bu alemde. İnşallah biz bize yakışan halde hayatımızı sürdürürüz. Bugünkü sohbette böyle olsun. Aziz İstanbul'da Levent civarındayız. İstanbul çok yoğun maşallah. İnşallah hayırlara vesile olur. Rabbim inşallah gönlümüzden geçen bütün duaları kabul buyursun. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.